Hop, herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Hearts of Iron 3'ün zombi moduna başlıyoruz. Yani namı değer dünyanın sonu moduna. Dünyanın sonunu getirmek için buradayız. Ve gördüğünüz gibi normal Hearts of Iron haritası, tek bir farkla. Tak, zombiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zombi olarak oynayacağız. İlk önce amaç şöyle bir Rusya'yı tırtıklamak. Tıkır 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 Rusya'yı yiyeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra Rusya'yı yedikten sonra zaten çatır çatır emmiş oluruz etrafı. Japonya, Çin, Min derken ortalığı kasıp kavuracağız arkadaşlar. Amaç bu. Eğer hoşunuza giderse arkadaşlar bunu düzenli bir seri yapabiliriz. Çünkü diğer Hearts of Iron serimiz bitti. Bu yüzden hani onun yerine bu geçebilir. Sizin like'larınıza ve yorumlar, artık yorumlarda ne kadar çok istediğinizi belirtirseniz ona göre şey yapabiliriz. Normal zorlukta başlıyoruz abi. Hadi bakalım. Evet dostlarım, geldik. Şimdi yapacağımız belli başlı şeyler var. Şimdi cuma bir saniye. Division'a giriyoruz aga. Hani şunu da söyleyeyim. Prepare to war diyelim, salla. Rusya savaş açacağız zaten. Direkt o seçenek var. Ama Rusya savaşı açmadan önce birkaç bir şey değiştireceğiz. Allah Allah, niye seçemiyorum? Ben de bilmiyorum. Neyse. Bunlar zaten kapalı. Kapalı, kapalı, kapalı. Hepsi kapalı ah mübarek. Neyse. Açarız çünkü ben yekten kendim oynuyordum. Şu an kapalı nedense. Hiç önemi yok. Hemen ayar vereceğiz şimdi. Bir saniye, buradan Zombie Soldiers, bunlar dehşet arkadaşlar. Bunlar çok pis, çok nalet. Bunlar dağıtıyor ortalığı. 10. 10 tane bunlardan bir üretelim biz. Onlar bir gele dursun. Dağıtacağız ortalığı. Hep beraber dünyayı emeceğiz böyle. Hepsini emeceğiz böyle. Yutacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olay bizde baba. Olay bizde. Ve şunu da söyleyeyim, çok da hızlı gelişiyor. Yavaş yavaş ayarı vereceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Her şey yavaş yavaş. Şimdi more research impossible. Research'e ihtiyacımız yok. Geldi mi bizim şeyler? Açılmamış. Herhalde toprak fethettikten sonra açılacak. Sıkıntı yok. Bizim şu askerlerimiz bir oluşsun arkadaşlar. Ondan sonra zaten çıtır çıtır emeceğiz ortalığı. Hiç sıkıntı değil. Tehdit olarak algılanıyor muyum? Hayır, algılanmıyorum. Askerlerim yavaş yavaş basılmaya başladığında dağıtacağız ortalığı. Ve gördüğünüz gibi zaten deli gibi manpower geliyor. Rahatız yani arkadaşlar. Rahatız. Baba rahat. Bu ne?
Tam binde bin. Niye kırmızı? Kırmızı olmayacak. Onlar öyle kırmızı olmayacak. Aha. Russian will contain the strait. Evet, savaşa girdik ve beleşten zombilerimiz gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunlarla şimdi biz savaştayız değil mi? Evet, savaştayız. Peki şimdi bu tehdidi Rusya hissedecek dedik. Ve hemen başlıyoruz abi. Bakın güce bakın abi. Zombinin gücünü hissedin abi. Baba nasıl kaçıyorlar bak bak. Ben bunları şimdi sıkıştıracağım burada. Bakın şunun gücünü hissedin abi. Zombinin gücünü hissedin. Zombiler geliyor. Isıtırayım azıcık kolundan. Veri bakayım azıcık kolundan. Zombişler zombişler. Evet, askerlerimiz de geldi. <laughs> Şimdi görüşeceğiz. Şimdi görüşeceğiz. 1, 2, 3. Bunları şöyle birleştir. Şöyle yapalım. Bir tane. Şundan şöyle. Bir tane de bir üst kademe. Üst kademeyi ver. Ana orduya. Sen zaten emir komutadasın. Ama öyle olmaz. Seni şuna vereceğim. Seni de şuna vereceğim aga. Tamam mı? Emir komuta zincirinde sıkıntı yaşamayak. Sıkıntı yaşamayak hocam. Biz bu burada kalalım. Sen şuna bir dal bakayım. Sen yersin onu, yersin. Sen zombisin oğlum, kendine gel. Sen zombisin. Ha, ondan diyorum ben neden yenemiyoruz. Çünkü bir tanesini arkada bırakmışız. Aha dur. Biz şimdi orduyu devam. Ve arkadaşlar yemin ederim efsane derecede hızlı şekilde organize olma özelliğini barındırıyor zombiler. Ve göreceksiniz abi yani ağlayacak, ağlayacaklar, ağlayacaklar. Yalvaracaklar. Emmi bizi zombi reis. Diyeceğim ki emeceğim hepinizi emeceğim falan. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bunları da böyle verdik. Tak, bunları birleştir. Tık, buradan diğer saldırıya geç. Bunlar buraya gelene kadar çoktan organize olurlar yani. Öldürdükçe manpower geliyor. Bak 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 bak. 11 manpower oldu bak, gördünüz mü? Biz bununla ne yaparız? Hemen zombicikleri basarız şuradan, dur. Beleşten zombi de veriyor, onu söyleyeyim yani şimdiden. Uyandırayım şimdiden. Kaç tane vereceksin? 3 ver. 2 mi? Tamam. 2 canın sağ olsun. Ver 2 abi. Ver 2. Aa, zombi paşalar. Yardırın. Yardırın reisler.
Bu bunu alır mı? O alamadı. O kadar da uzun boylu değil dedi. O kadar da değil höst dedi. Yapma etme eyleme dedi. Reinforcement'a azıcık vermemiz gerekecek. Reinforce'layalım biraz askerleri. Şimdi cığıma bir saniye. Sonra saldırıyorsun. Sana ben bir destek atışı vereyim. Şunları da şöyle bir alalım. Tamam. Sokarım böyle işe. Olmaz ki ama bu öyle abi. Olmaz ki abi böyle saldırı falan filan. Tamam durdum. Ne alırsın beni sen? Ben sana kendimi yar eder miyim oğlum? Ben şunu şöyle çekeyim de şunları da böyle alayım. Lan seni var ya. Seni ben yerim yerim yerim. Sizi ben yerim. Kim? Manpower yükselmiş yine. Hemen asker basalım. Hemen ikişer tane daha şöyle bir zombicik basalım. Evet, bunların organizasyonu olmadığı için zaten bir şey yapamadılar. Abi istediğiniz kadar dalın yani. Sıkıntı yok. Kim? Geri çekelim abi. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Hiç problem değil. Bizi püskürtemezler. Böyle bir olay yok. Böyle bir dünya, gezegen daha icat edilmedi. Bu 66 saat diyor. Yalnız ben buradan bir tazdikli atak yaparım ama. Bunu padişahı gelse burayı şimdi sizi guardlayamaz. Kimse kusura bakmasın yani. Padişahı bile gelse sizi orada guardlayamaz. Şimdi ben ilk önce şuraya bir destek göndereceğim abi. Bunlar çok kaşındı. Kışıyacağız şu tank mank hikaye. Birazcık daha dayan zombicik. Biraz daha dayan bak. 28 26 dayan. Sen dayanırsın oğlum, sen dayanırsın, adamsın. Siz zombisiniz oğlum, siz. Immortal. Immortal. Hiçbir şekilde zarar görmemeniz lazım. Zaten ilerlemiyor bu barzolar. Neden acaba? Ama aşağıya doğru gideceğim ben. Ben şu şehri bir alayım yani. Bu şehri bırakmam. Yemizler.
Double fetiş seversiniz değil mi? Dostlarım. Double fetiş eşliğinde emeceğim bunların hepsini. Bak bu da saldırıya katılsa var ya, direkt GG yani, direkt GG olacaksınız yani. Biraz daha dayan baba. Biraz daha dayan. Dayan yüreğim dayan. Sen böyle gel bakayım. Sen de şöyle gel. Sen zaten şehre gidiyorsun. Dayan yüreğim dayan. Dayanın abi. Abi bak. Şunun şu production'ı, tamam mı? Sıfırlasak oluyor. O vakit bunlar sıfırlanacak abi. Başka çaresi yok. 3 diyelim. Tamam güzel. 4 tane manpower kaldı. Aha. Öldürdüler lan komple orduyu. What the Jesus Christ fucking fucking fuck. Olmadı bu. Olsun. Sen dayanırsın koçum. Burada bak seni destekleyecek abilerin geliyor bak burada. Abilerin geliyor. Bam. Bu iş bu kadar reis. Siz kimsiniz oğlum zombilerin yanında? KEMİREYİM kolunuzu. Hepinizin kolunu kemireceğim. Hepinizi yiyeceğim. Artık siz de bir geri çekilseniz bir ara diyorum. Ha? Nasıl olur? Ay manpower geliyor da bir yandan da gıcık ediyorlar herifler ya. A. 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 Şöyle yapalım. Tık bir tane verelim bakayım. Her slota bir mi yoksa what the fuck? Hangisi yani? Şimdi bu böyle çiftli bir saldırı yapacağız şuradan zaten. Oradan öyle gelecek. Oho. Kardeş. Oldu mu böyle? Ha? Olmadı bence. Bence olmadı yani. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bence olmadı yani. Terbiyesizlik yapıyorsunuz. Terbiyesizlik. Terbiyesiz zombi düşmanları sizi. Pis, pislikler. Pislikler.
Her türlü. Her türlü, her anda, her alanda, her türlü galibiyet aga. Her türlü. Şimdi. Sen onu yeneceksin zaten. Thank you. Ya sen benim şeylerimi püskürtsen ne olur, püskürtmesen ne olur. Püskürttün de ne oldu yani bilmiyorum. Ha, demek ki bir adet buraya veriyoruz. Geri kalanını hallettiriyoruz. Okey. No problem. Yalnız şu işi bir çözelim ya. Sen ne kadar daha dayanabileceksin? Biz bunları bastırmadık mı ya? What the fuck? Yalnız benim zombi ne iyi dayandı be. Neyse geri çekil bakayım sen çocuğum. Sen bir dön geri gel. Anlaşılan burada sıkıntı yaşayacağız. Bakalım burayı nasıl yapacağız abi. Dur bakayım şimdi. Emir komutada olmayan var mı? Var. Tabii ki var. Tabii ben bunları unuttum. Ama şurada zombicikler geliyor. Onlara bir ayarı vereceğiz. Şimdi bu herif o zamana iyileşir mi? Günün sorusunu soruyorum. Günün sorusu. Dur bakalım abi. Şunları bir koyalım. Şöyle şunlara bir ikili burada olsun. Bunlara bir tane de HQ verelim. Bunu da oraya ver. Aynen. Şansımızı deneyeceğiz agalar. Bunun kaç saati var? 77 saat. Bekleyeceğiz biraz. Senin kaç saatin varmış? Bir ara saldırıya katıl da burada. Bir ara bakacağız. Bakayım.
Buraya saldıran biraz sıkıntılı. Çünkü çok az sayıda şeyimiz var. Askerimiz var. O yüzden burada saldırıyı durdurdum. Yok, sen gidemezsin abi o tarafa. Senin bu tarafa gelmen şart. Oo tamam, 38 oldu. Nice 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 nice. Nice bro. Nice game. Nice game. Sen oraya öyle gidiyorsun. Peki şimdi benim burada takviyem geldi. Benim takviyem nereye olacak? Buraya olsun. Şunları şöyle bütünleştir. Manpower'ımız 10. Hemen yeni birim üretelim. Yeni zombicikler aramıza dahil olsun efendim. Şimdi hep beraber dalın abi, cümbür cemaat. Bir sıkıntı yok. Cümbür cemaat dalabilirsiniz yani. Yalnız saldırdığımız şey çok tankçı alayına saldırıyoruz. Bir de destek piyade var. Destek piyade yani. Evet, şehri ele geçirdik. Manpower'da hemen tık 5 geldi. Kıyak. Yalnız nice. Burada püskürtüyoruz bu pelikanlıları. Şurayı bir temizleyelim abi. Baba sen şöyle bir gel, şurayı bir temizle ya. Ha, ne dersin? Şimdi sen bir temizle çünkü sıkıntı olmasın sonra. Siz ne ara kazanmayı düşünüyorsunuz? Oh, üçlü fetiş. Üçlü fetiş geldi. Üçlü fetişi hemen birleştiriyoruz arkadaşlar. Tan tan tan. Bu da buraya gelsin. Yok, bu böyle gelsin. Evet, gördüğünüz gibi Rusya'ya kafa atıyor gibiyiz şu an. Anlayamadığım bir şekilde. Zombilere karşı koyamayan çok kadim, çok değerli zombi kardeşlerim. Sizi saygıyla selamlıyorum. Bu zombiler dünyayı fethedecek. Dünyayı, dünyayı. Şöyle bir de sev alalım. Zombi diye sev alalım abi. Sevimiz de sağlam bir şekilde dursun.
Güzel güzel güzel. Abi ne yapıyorsun sen ya? Sen nereye gidiyorsun abicim? Sen nereye gidiyorsun abicim? Sen orada duracaksın. Sen orada duracaksın. Ben seni yenemesem de duracaksın sen orada. Siz bir ilerleyin abi oraya. Sen de mi saldırıyorsun? Sen de mi saldırıyorsun? Çüydürdüm seni şimdi değil mi? Çüydürdüm. Kemireceğim. Hepinizi kemireceğim. Alo. Ne oldu? Yenemedin değil mi? Tabii. Tabii. Hep öyle olur zaten. Hep öyle olur. Hep yenemezsin, edemezsin. Kötü gün, moral bozuktu. Kötü taktik falan filan. Tabii doğru söylüyorsunuz yani. 66 nice. Oo bakayım 6 tamam. Birimler basılsın. Birimler basılsın. Yee. Bak bu da burada patates olma merasimine gelmiş. Hoş gelmiş. Sefalar getirmiş. Patates nasıl olunur? Bir dakika. Hoş köpek. Sen bir dur bakayım orada. Gel bakayım şuraya. Kuduz köpek. Sen orada öleceksin. Sen orada öleceksin kardeş. Suplayın yok, bir şeyin yok. Gelmiş ağız yüz kıvırıyor. O birimi orada ben yok ederim aga. O birime acımam. O birim gidecek. Bu kadar net, bu kadar açık. Yalnız burası da full HQ'muş be. Al bakayım şu HQ'ları bir arkaya. Askerleri görelim mi ya? Endamını görelim zombi askerlerimizin. Şimdi. Nereye almış bunlar? Nereyi? Saldır bakayım. Kim nereye alıyor abi? Kim nereye alıyor? Abicim kim nereye alıyor burada? What the fuck? Şimdi. Bunlar şurada böyle bir dursun. Bir organize olalım. Organize olmadan hiçbir şey olmuyor. Değil mi? Sen oraya gelecek zaten. Ah. Ah deli yürek. Bana saldırıyor falan da filan da işte bunlar.
Komik şeyler bunlar yani, şimdi sen zombi pampana saldırıyorsun falan yani, olmuyor yani böyle şey. Ama yalnız siz ne yaptınız abi? Şuraya bir hemen hızlıca bir yerleşim bakayım. Şöyle bir ikili pampalar, sizi de şöyle bir alalım. Gelin bakayım, siz de şöyle bir emir komutaya, bir zincire bir girin. <clears throat> Yemem ben bunları. Ben kül yutmazım. Yalnız piyade burada çok kötü patates olacak be. O piyade ölecek yani. O başka çaresi yok onun. Onun vadesi doldu. Geçmiş olsun. Ruhuna el Fatiha. O HQ'muş lan. HQ. Ha siz şöyle gelin. Sen de böyle gel abi. Hatta şöyle gelsen. Aynen. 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 John Wayne. Şimdi emir komutaya ait olmayan bir asker. Asker deyip duruyorum. Alışkanlık oldu ya. What the fuck? Production. Lan şeyimiz de manpower'ımız da kalmamış lan. Dur bakayım, şimdi bizim şeyler açıldı değil mi? Hah, açılmış, yes. Manpower Modificator. Çok güzel. Basic Training'den en düşük süreyi alacağız. Bu önemsiz şu an. Tamam. Bunu seçeceğiz. Total Economic. Ve bir de şunu seçeceğiz. Military Government. Eğer Military Government sıkıntı olursa değerli dostlarım, ona da bir ayar veririz. Problem değil. Yasaları düzelttik ki daha çok manpower gelsin. Daha çok verimli hale gelelim. Şimdi ya bu yerli yerine yerleşsin. Bu HQ'yu burada yok edelim, yoksa ayak bağı oluyor bunlar ya. Ha, o patates tamam, güzel. Evet, süremizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli dostlarım.
Abi HQ'yu da dahil etsek buna. Artısı olmayacak. Oy, ah. Ama şunları da şöyle dahil edersek 57 gayet makul bence. Çatır çatır emerik. Bence sen kendi başına alırsın yani onu. Sana ekstradan bir şey yere gerek yok bence yani. Kimmiş bu tek başına? Tek başınasın sen. Peki o zaman tek başınaysan seni direkt bir emir altına vereceğiz. Ay arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş içten içten Rusya'yı yiyerekten devam edeceğiz. Eğer beğendiyseniz ve dünyayı zombilerle fethetmemi istiyorsanız kesinlikle like atmayı ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere kardeşlerim ve abilerim, ablalarım, baylar, bayanlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.